Herkese merhabalar.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, daha doğrusu yıllar yıllar ara verdikten sonra tekrar karşınızdayım.
Evet.
Ben ve bebeğimizle birlikte.
Uzun zamandır beraber video çekemiyorduk.
Evet, artık 3 kişiyiz. Bugün size günlük bir vlog çekelim dedik. Biz de artık günlük vloglara başlayacağız herhalde bu gidişle.
Evet.
Yani
Şimdi kumpirciye gideceğiz, çarşıya. Yeni bir kumpirci açılmış.
evet, Türk
Oranın kumpirini deneyeceğiz. Daha önce denedik aslında.
biz beğendik.
Beğendiğimiz için tekrardan gidiyoruz. Sizlere de gösterelim dedik.
Sonra bir Cash and Carry'e gideceğiz. Türk market yani. Türk toptancı yeri. Türk market değil.
Evet.
Orada alacaklarımız var. İlk defa gideceğiz. Nasıl bir yer?
Orayı bilmiyoruz. Gerçekten ilk defa gideceğiz.
Bilmiyoruz. Bir gidelim bakalım.
Fiyatlar nedir? Onları da bilmiyoruz.
Aynen.
Kumpir yemeye gitmeden önce kızımıza bir şeyler bakalım dedik.
Evet. Mevsimlik hırka aldım. İndirimdeymiş. John Lewis'ında. Güzel elbiseler de var.
Onları da gösteririz size ya neler aldık.
Aynen.
Çünkü indirimdeydiler. Baya baya indirimdeydiler.
%30 ile %50 indirimdeydiler. Tişörtler de indirime girmiş. Ben Parla'ya alışveriş yaparken hiç yazlık almamışım çocuğa.
Kızım.
Hep kışlık.
<laughs> Hiç kısa tişört, kısa kol tişörtü yoktu.
<laughs> Ya kışlık derken yani mevsimlik almışım yani. Hep uzun kollu tulum.
O benim yavrum nasıl da bakıyor bana ya.
Uyandı. Bizi izliyor şu anda. Küçük vlogçu. Şimdi bir alt.
Biraz daha büyüsün, beraber çıkacağız.
Aynen.
Beraber vloglar çekeceğiz kızımla. Evet.
Şimdi bir alt değiştirme operasyonu gerçekleştirelim.
Altını değiştirelim. Annesi emzirsin onu. Ondan sonra kumpirciye.
Kumpire inşallah. Bir aksilik çıkmazsa, yani hiç hesapta yokken geldik. Burada Nottingham'da çok küçük bir şey var, AVM var. Victoria, evet.
Victoria Center diye.
Yani bizim ihtiyacımızı görüyoruz zaten, gittiğimiz iki mağaza var. Pardon, üç mağaza var. Yani o kadar. Onlar da Parla için zaten.
<laughs> Parla doğduğundan beri zaten kendimize hiçbir şey bakmıyoruz.
Tövbe, ben kendime aldım.
Ya ben de aldım da hani genel olarak pek fazla kendimize bir şey almıyoruz yani.
Aynen, genelde Parla'yı alıyoruz.
Aynen. Neyse biz gidelim. İşlemlerimizi halledelim. Sonra kumpirciye.
Aynen. Çok acıktım.
Kumpirciye geldik. Giriyoruz.
Şansımıza da yağmur başladı.
Aynen, hızlı hızlı geldik. Nefes nefese kaldım yine.
Pek de tedarikli çıkmadık açıkçası Parla için. Bakalım. Sizlere şimdi kumpir gösterelim.
Aynen.
Nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take
Çalışkan Hane. Duygu ve düşüncelerini alayım canım.
Mükemmel.
<laughs> Daha önce gelmiştik ama.
Şu değil mi?
Evet o.
Evet.
Hazal'cığım dokunmuyoruz aşkım. Çok dokunmuyoruz. Hayır.
<laughs> Biz çalıyoruz <laughs> dükkanda. <laughs> Bu da benimki. Gerçi ikisi de aynı ama ben sadece ketçap mayonez koydurdum. Farkı o. Soluksuz. Evet, duygu ve düşüncelerini alayım. Sadece yiyorsun.
Çok acıktım, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Valla ben de yiyeyim o zaman.
Haftaya görüşürüz <laughs> tekrardan.
<laughs> Ben de bir yiyeyim o zaman.
Vallahi mükemmel.
Evet.
Vallahi mükemmel.
Telefonu bana verdin, kendin yiyorsun sadece.
Ben test ediyorum şu anda. İçine mısır koydurdum, Amerikan salatası koydurdum, turşu koydurdum, mısır koydurdum, zeytin koydurdum. Var da bak, çok güzel.
Hamilelerden, emziklilerden, sütlülerden.
Kapat yiyeceğim, kapat.
<laughs> Özür dileriz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
Kumpirimizi yedik. Çok da lezzetliydi. Ellerine sağlık oradakilerin.
Çok beğendik her zamanki gibi. İkinci deneyimimiz oldu bu arada.
Evet, şimdi çıktık.
Şenkeri'ye gidiyoruz.
Keşenkere'ye gidiyoruz. Bakalım <laughs> orada ne var ne yok. Bir oraya da gezelim.
Bir şeyler alalım.
Sonra eve döneceğiz. Havada bayağı bozdu. Yağmur geliyor.
Geliyor.
Yani şiddetli yağacak gibi. Bir an önce atalım kendimizi orayı. Sonra eve gitmek istiyorum.
Atalım kendimizi eve.
Evet. Bakalım bir gidelim.
Aynen.
Orada görüşürüz. Keşenkere'ye geldik arkadaşlar şimdi. Bayağı büyük bir depo gibi bir yer zaten burası. Bakalım biz hem alışveriş yapacağız hem de sizlere buradaki ürünleri gösteririz. Fiyatlarını çekeriz. O şekilde paylaşım yaparız. Burası Türk yeri olduğu için yani hep Türk markası var genelde. Gördüğünüz gibi Duru'nun bulguru var böyle 25 kiloluk. 30 pound'a satıyorlar bu şekilde. Şöyle biraz çerez fiyatlarını da göstereyim size. Aytaç marka. Fiyatlarını söylemeyeceğim, zaten üzerlerinde yazıyor. Niye Duru'nun bulguru mu?
Duru, bu pilavlık bulgur. Bu kız.
2,5 kilosu 4,49.
Evet. Bu kısırlı.
Bak pilavlık bulguru da var mesela. 5 kilosu 7,99 Duru'nun.
Evet. Büyük almak daha avantajlı her zaman ama.
Fiyatlar dışarıya göre daha uygun burada.
Evet.
Bak burada küçükleri de var. 1 kilo köftelik kısırlık bulgur varmış mesela. O da 1,89. Şöyle diş buğday varmış. Midyat buğday.
Şöyle Duru'nun baldo pirinci var. 2,5 kilosu 8.99. Şöyle Suntat'ın burma kadayıfı var. 250 gram. 2.29 poundmuş bu da. Yanında da Gazioğlu'nun var. 250 gram yine kadayıfı. O da 1.79'muş. Şekerpare var. 200 gram. O da 1.79. Nutella var böyle 3 kiloluk. O da 16.99'muş. Fındık ezmesi var. 370 gram. Torku'nun 5.49'muş. Şöyle Türkiye'den de bildiğiniz üzere çaylar var. Çaykur yarım kilo 3.49. Kamilya çayı var. 1 kilosu 8.19. Burada da Mevlana'nın çayları var. Yarım kilosu 6.99. 1 kilosu 9.99. Biz başka yerde 1 kilosunu 13.99'a alıyorduk. Yani arada 4 pound bir fark var. Burada daha uygun. Ayçiçek yağları var. Yonca'nın 5 litresi 8.99, 3 litresi 5.59, 1.8 litresi 3.49, 910 miligramı 1.79. Burada da Beypazarı'nın sodaları var. Burada da Öncü'nün domates salçası var. Bunun da 4.3 kilogramı 15.99 poundmuş. Alışverişimizi de yaptık. Eve geldik. Evde de Parla'yı uyutmakla biraz zaman harcadık.
Çok yoruldum.
<laughs> Annesi çok yoruluyor bu ara. Dişlerimizde biraz kaşıntı var. Herhalde diş çıkartmaya başlayacağız.
Hareketlik var galiba dişlerde. Herhalde bir 6. 7. aydan sonra Çıkacak ya da 6'yı bitireceğiz. Çıkacak galiba. Bilmiyorum yani. Bu kadar erken kaşınması, sayıları falan normal mi bilmiyorum.
Kısmet.
Bayağı gezdik ama bugün.
Bugün bayağı gezdik. Az önce izlediniz zaten.
Aynen.
Yaptığımız alışverişte de ne kadar tuttu, neler aldık. Bunları gösterdik. 48,5 pound tuttu aldıklarımız. Yani siz değerlendirin artık.
Ama yani Cash and Carry'i ben beğenmedim. Çünkü hayal ettiğim gibi değildi.
Ya toptancı
Biz Londra'da Summerfoot'a gitmiştik. O da şuraya koyalım. Ya da oraya, nereye, hangisi olursa.
koyarız. Aynen alışveriş yapmıştık oradan da oraya da bakabilirsiniz.
Orası gerçekten çok güzel.
Londra'nın Haringey bölgesinde.
Haringey bölgesinde. Biz çok yakındık oraya. Yani yürüme mesafesi 20 dakika falan da evimizden. Biliyorsunuz zaten. Söylemiştik daha önce. Ben ona benzeyen bir yer zannettim. Ama burası bence daha çok restoran, kafe, işletmeci.
İşletme sahibi olanlara yönelik bir yer.
Evet, yani genelde işletme sahibi olanlara dediği gibi Metin'in de ona benziyor. Bizim için yani bir aksiyondu.
Ya yine ürünlerde fark ediyor. Bazı ürünlerde bayağı bir fark ediyor.
Ne fark ediyor?
Zaten
Bir tek çay fark ediyor.
söyledim, çayda fark ediyor yani.
Bir tek ne başka çay hiçbir şey de fark etmiyor aynı.
Yo, diğerlerinde de fark ediyor.
Ne 10 kuruş ve 20 kuruş.
Ya sonuçta yine fark ediyor.
Tamam, Uber'le git gel aynı fiyat.
<laughs> Evet.
Ama şöyle olursa mesela sen oraya çalışmaya gidersen hani iş dönüşü alırsan
Eve kuryecilik yaparım, evet.
o tamam da yani bakacağız.
Anlaştık. Bir de kızımıza da bir şeyler aldık. Onları da gösterelim hızlıdan.
Demiştik John Lewis'ın da bu John Lewis mi? John Lewis mi? Ne? Nasıl okunuyor bu? Neyse.
John Lewis Partners.
Orada indirim varmış. %50'ye varan.
Biz bayağı indirimli şeyler aldık ya. 3, 4 kalem, pardon 3 parça aldık.
3 parça aldık. Aynen.
22,5 almışız 3 parça.
Söylemiştim Parla'ya ben dolabını hazırlarken İngiltere'nin yaz, yani şöyle söyleyeyim, biz geldiğimizden beri bu sene ilk defa bu kadar sıcak olduğunu ben gördüm. Hele şu ayda, yani Haziran ayında olabilir.
Ya bir de bu evden de fark ediyor ama.
Bizim evimiz çok sıcak gerçekten.
Bu evden de fark ediyor.
Ben hiç kısa kollu yani yazlık bir şey almamışız. Onu fark ettim.
Hı.
Mevsimlik bir şey almıştık. Uzun kollu almışız ya da tulum almışız.
Ya da tulum aldık.
Tulum almam çok iyiydi yani, daha kolay tulum için. Beli falan açılmıyor yani. O yüzden ben şöyle 6-9 mont hem kışın hem de yazın giysin diye şöyle kalpli, yavru ağzı. Bu yavru ağzı galiba ya da pembe. Pembeli yavru ağzının karışımlı 6-9 mont. Şöyle kalpli bir hırka aldık.
Ne kadar almışız onu? Normalde 10 pound yazıyor.
Ondan 7'ye düştü.
7 pound'a düşmüş.
Evet, şöyle cepleri de var.
3 pound buradan kârdayız.
Aynen.
<laughs> 4 pound'a çaydan 7 pound.
Ben çok beğendim. Tabii çok. Yani bakalım. Bunu beğendik. Güzel. Sonra burası biliyorsunuz ki yağmurların ülkesi. Yani
Bir yağmurlu kalmadan da olmaz dedik.
tabii şöyle kızıma zürafalı bir yağmurluk aldım. Şu şekilde.
Ona da bir bakayım kaç para, onu da bir söyleyeyim hemen. Bu da normalde 20 poundmuş.
Şöyle.
%50 indirime girmiş. 10 pound'a almışız onu da. Waterproof bir ceket. Yağmurluk.
Yani bence Parla için
Mevsimlik olarak çok da kullanışlı yani.
ideal. Zaten Türkiye'ye gideceğiz. Türkiye'de havalar nasıl, nedir, ne değil bilmiyoruz. Bulgaristan'a gideceğiz bu arada. Bunların hepsini çekeceğiz size.
Bulgaristan'a bu arada kızımın pasaportunu çıkarttırmaya gideceğiz. Yani onu da Bulgaristan vatandaşı yapacağız. Oradan da Türkiye'ye gidip Türk vatandaşı yapacağız.
Adım adım. Ya bunların hepsini size zaten video çekeceğiz.
Aktarırız zaten hepsini.
Aynen. Hani nasıl bir süreçten geçiyoruz falan hepsini göstereceğiz. Şöyle güzel. Ben bunu beğendim.
Bunu da alalım. Buradan da 10 pound kârdayız. Kaç etti?
Kaça almışız onu biz? 17.
20 pound'u 10'a aldık.
Şu anda 13 pound kârdayız. Montonu mu almışız?
10'a almışız.
20'den 10'a mı almışız?
Aynen.
Bir de şöyle üçlü tişört vardı.
17 pound kârdayız şu an.
Şöyle. Bunlar da 8'den 5.60'a düşmüş. Şöyle kelebekli.
Totalde 20 diyelim biz ona.
Bu lila rengi. Papatyalı. Şöyle.
Bu da bu şekilde kuşlu, kelebekli.
Aynen. Bunları ben 3.6 almışım.
Evet.
Montu 3.6 aldım. Yoktu çünkü. Bu kadar. Yani aldıklarımız.
Buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz.
Artık videolara mümkün olduğunca katılmayı <laughs> planlıyorum inşallah. Parla izin verdiği sürece.
Hayırlısı.
Çünkü geçen kere tam uyuyordu. Geziyorduk. Bir ağladı. <laughs> Uykusundan uyandı. Bir video ağlama, onu susturma, gezdirme, pişpişleme derken yani ben hiçbir şey anlamadım açıkçası.
Olduğu kadar artık.
Aynen olduğu kadar.
Beğendiyseniz de beğen butonuna ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız çok seviniriz. Bu arada katıl butonumuz da aktif. Bize oradan da tıklayarak destek olabilirsiniz.
Şu an aklımda doğum videosu çekmek var açıkçası. Yani tam çekeceğim olmuyor. Yani bir aksilik çıkıyor illaki.
Parla rahat bırakmıyor.
Aynen. Doğumdan önce çekecektim.
<laughs> Olmadı.
Olmadı.
Yani bir aksilik oldu gitti yani. Bir türlü videoyu çekemedim ben. İnşallah en yakın zamanda o videoyu da çekeceğim. İngiltere'de nasıl bir doğum yaptım, nelerden geçtik, nasıl bir süreç yaşadık, onların hepsini aktaracağım size.
Bu videoyu paylaşırsak, yani doğum videosunu, merak ettiklerinizin hepsi orada olacak. Kaçırmayın derim. Bayanlar özellikle.
Aynen. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videolarda tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.